Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Çok eğlenceli bir fark bulmacasıyla sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere tam 15 tane Mr. Bean çizgi filminden alınan görsellerle fark bulmacası hazırladık. Tek yapmanız gereken her görsel için vereceğimiz 20 saniyede iki fotoğraf arasındaki tek farkı bulmaya çalışmak. Bu tür eğlenceli bulmacalar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İlk görselimize başlıyoruz. Siz bu iki resim arasındaki farkı bulabilir misiniz? İkinci görselimiz şimdi sizlerle. Bakalım kimler farkı bulabilecek? Üçüncü görselimizle devam ediyoruz. Size vermiş olduğumuz süre başladı. Gözleri keskin olanlar bunu da hemen bulacaklardır. Sıradaki görselimiz sizlerle. 20 saniyede bulabilir misiniz? Hiç zaman kaybetmeden sıradaki görselle devam ediyoruz.
Bakalım iki fotoğraf arasındaki farkı kimler hemen bulacak? Hızınızı ve gözlerinizin keskinliğini kullanarak farkı bulabilir misiniz? Sıradaki görselimiz biraz daha zor. Bakalım kimler verdiğimiz sürede bulacak? Şimdi kolay bir görselle devam ediyoruz. Süreniz başladı. Bence sıradaki farkı herkes bulamayacak. Siz bulabilir misiniz? Bir öncekini bulanları tebrik ediyorum. Sıradaki görselimize devam ediyoruz.
Bence bunu hemen bulacaksınız. Hadi süremizi başlatalım. Sıradaki görselimize devam ediyoruz. Bakalım kimler hemen farkı bulacak? 15. ve son sorumuzla sizlerleyiz. Siz bu iki resim arasındaki farkı bulabilir misiniz?